Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un evliliğinde kriz çıktı. Eşiyle kavga eden Özdemir, birkaç gün önce evi terk etti. Geçen Ağustos ayında görkemli bir düğünle evlenen magazin dünyasının ünlü çifti Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un evliliklerinin üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. yirmi altı Şubat'ta yeni yaşını kutlayan Demet Özdemir, doğum günü için ihtiyaç haritası yararına kampanya başlatmış ve yüklü miktarda bağış toplamıştı. Deprem felaketi nedeniyle doğum günü partisi yapmak istemeyen güzel oyuncuya, yakın arkadaşları küçük bir kutlama organize etti. Arkadaşlarının evinde gerçekleşen bu küçük kutlamada aldığım duyumlara göre Oğuzhan Koç, eşini üzecek davranışlarda bulunmuş. Tartışmanın büyümesi üzerine Demet Özdemir, eşiyle eve dönmek yerine yakın dostu Saadet Özsırkıntı'nın evine gitmişti. Birkaç gün ayrı kaldıktan sonra pişmanlık duyan Oğuzhan Koç, elinde çiçekle eşinin setine giderek özür dilemiş, bu jest karşısında duygulanan Özdemir de evine geri dönmüş. Ancak çift, birkaç günlük saadetin ardından yeniden kavga etmiş. Çiftin arasındaki tartışmanın nedenini öğrenemedim ama Demet Özdemir'in bu son tartışmanın ardından evi terk ettiği gelen bilgiler arasında. Hayranlarının çok sevdiği ve birbirine yakıştırdığı rüya çiftin bu tartışması umarım son olur ve evliliklerine bir şans daha verirler. Bomba iddia, Oğuzhan Koç ile tartışan Demet Özdemir evi terk etti. Geçtiğimiz sene Ağustos ayında nikah masasına oturan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un evliliklerinde kriz çıktığı ileri sürüldü. Koç ile tartışan Özdemir'in evi terk ettiği iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü.